Arkadaşlar kaleci kariyerinin yeni bölümünde Türkiye Kupası'nda Konyaspor çeyrek finalde ve evimizdeyiz arkadaşlar. Maç günü diyoruz. Hızlıca maça geçeceğiz. Kadromuz bu şekilde. Kovacic olarak önemli anlar oynayarak başlıyoruz. Seriyi çok seviyorsunuz arkadaşlar, biliyorum. Şu an ortalama bir 1000 kişilik bir seriyi takip eden saf bir kitlemiz var. Yani bunun farkındayım arkadaşlar. Bunu görüyorum. O yüzden takip eden, destek veren arkadaşlara ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Bakalım Kovacic neler yapacak bu bölümde. Arkadaşlar 90 dakika bitti. Resmen kalemize top gelmedi ve Konyaspor 1-0 Başakşehir karşısında galip gelmeyi başardı arkadaşlar. Gayet güzel başladık diyebiliriz. Ve 3 yetenek bonusu daha almış durumdayım. Arkadaşlar gol yemediğim için bir tane beceri puanı atacağım. Hemen kaleci bölümüne geliyorum. Ve buradan kaleci refleksine bir puan daha veriyorum. Önümüzdeki maç Hatay maçı olacak. Şu an ligde 5. sıradayız. Hatay ise 13. sırada arkadaşlar. Hatay'dan tehlikeli pozisyon. Daha dakika 4. Kovacic. İnanılmaz bir gol yedik arkadaşlar. İnanılmaz bir gol yedik. Gerçekten yani Abubakar mahvetti ya. Perişan etti yani bizi kalede. İnanamıyorum arkadaşlar. Golün tekrarını izleyeceğiz tekrardan. Golün tekrarını vermedi. Önemli anlar olduğu için. Konya beraberlik golünü atmış. Şimdi serbest vuruşu Hatayspor kullanacak. Topun gerisinde Abubakar ortasını açtı. Ceza sahası içi. Çerçeveyi bulamıyor oyuncu. Dakika 64, bir Hatay hücumu daha izleyeceğiz arkadaşlar. Az önce Abubakar'dan yediğim gol sonrası Abubakar'dan korkmaya başladım açıkçası. <laughs> Şimdi sola Abubakar kötü bir pas attı. Arkadaşlar 90 adam öyle vurdu ki gerçekten yapacak hiçbir şeyimiz olmadı. Maçta 2-1 Konya'nın <laughs> galibiyetiyle sonuçlanıyor. Gerçekten arkadaşlar Konyaspor inanılmaz bir performans sergiliyor ligde. Burada biraz eksi rating almış olduk arkadaşlar yediğim golden dolayı. Ama hocam ne yapabilirim yani, elimden ne gelir benim Allah rızası için. Hajduk Split maçı var arkadaşlar. Önümüzde Konferans Ligi'nde. Konferans Ligi'nde de böyle puan durumuna baktığımızda son 16'da olduğunu görüyoruz Konyaspor'un. Resmen her mecrada, her platformda Konyaspor şu anda arkadaşlar çok iyi performans sergiliyor. Hajduk Split karşısında deplasmanda oynayacağız. Antrenmanımızı yapacağız, maça geçeceğiz. Hajduk Split hata, Bamba tehlikeli geliyor. Ceza sahası dışında şu anda döndü Bamba. Bamba döndü. Ceza sahasını defansımız kesti. Biz uzaklaştırıyoruz. Kale açısı arkadaşlar, kamera açısı tersime gelince ben de çok iyi uzaklaştıramadım. Konyaspor şu anda 1-0 yeniyor arkadaşlar Hajduk Split'i. 28. dakika. Sağ kanattan tehlikeli bir pozisyon geliyor. Arka direğe doğru bir orta döne pozisyon. Kovacic kurtarıyor. İlk kurtarışımız derken Evet, olmaya ki bir penaltı karşımıza çıkmasın arkadaşlar. Rakitic topun gerisinde. Hajduk Split'te ne işin var senin? Sağ üstte derken sol üstte vurdu Rakitic arkadaşlar. Hajduk Split'e kadar düşmüş. Zamanında Barça'ya kadar yükselmiş bir oyuncuydu. Durum 1-1. Bir kontratak daha geliyor Hajduk Split'ten. Gerçekten bu takımı yenersek çok güzel olacak arkadaşlar. Ve deplasmandayız tabii ki. Öyle bir olayımız da var şu anda. Şimdi döndüler. Topu sağa çekti Hajduk Split. Puşkas topun gerisinde. O var şu anda. Puşkas sağ kanada indirdi. İçeriye bir orta gelebilir. İçeriye ortasını açtı. Ön direk. Kale ağzında. Defansımız da orada. Livaya vuramadı. Şimdi 2-1 durum ve bir Hajduk Split kontratağı daha. Güzel güzel. Hızlı geliyor Hajduk Split. Evet, orta sahaya geçecekler. Bayağı bir defans oyuncular keseceğiz muhtemelen. Kestik mi? Kestik topu arkadaşlar ve maç bitti. Sanıyorum <laughs> Konya 4-1 yenmiş arkadaşlar. İnanılmaz yani, gerçekten şahane. Konyaspor'un performansı beni şok etti arkadaşlar. Şaşırtmaya da devam ediyor. Konya geleni geçeni tokatlıyor arkadaşlar. İnanılmaz yani. Önümüzde Trabzon maçı var. Siz de Süper Lig'deki puan durumunu muhtemelen merak ediyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir inceleme altına alalım. Liderle aramızda kaç puan var? Önümüzdeki takımlarla aramızda kaç puan var görelim. Şu an ligde 5. sıradayız arkadaşlar. Başakşehir 50 puanla şu anda bir üstümüzde yer alıyor ama biz bir hafta bay geçtiğimiz için şu anda bir maç eksiğimiz olduğu için aramızda 3 puanlık bir fark var. Liderle aramızda 11 puanlık fark var. Beşiktaş 1. Galatasaray 2. ve Fenerbahçe 3. Görünen bu arkadaşlar. Önümüzdeki Trabzon maçına doğru geçiyoruz. Banza, Banza bomboş koşuyor. Banza biraz çıkıştım. Banza vurdu. Kovacic kurtardı. Kovacic kurtardı. Atakları devam edecek yine. Bu sefer de defansımızın müdahalesi. Arkadaşlar ne yazık ki FIFA bu problemi çözmüyor yani. Hani ilk pozisyon, şu önemli anlarda ilk pozisyon arkadaşlar. Hep söylüyorum her videoda, karşı taraftan izliyoruz. Kaleciyi karşıdan izliyoruz. Arkadan izlememiz gerekirken. Kamera açımızı bozuyor. Ve az önceki pozisyonda tehlikeli pozisyonu kurtarmakta zorlandım. Bundan dolayı Banza vurdu yine Kovacic. Bir kurtarış daha. Kovacic kurtarışlar üstüne kurtarışlar. Konya Trabzon karşısında deplasmanda Kovacic'in kurtarışlarıyla ayakta. Edin Visca. Visca verdi pasını. Lundstram evet topu kaybetti. Konya bir gol atacak mı? 82. dakikada 1-0 öndeyiz. Trabzon için serbest vuruş fırsatı. Aman diyeyim.
Biraz şöyle pozisyon değiştireceğim. Şu pozisyona duracağım arkadaşlar. Biraz belki vurur diye. Kafa pozisyonu Kovacic yine. Üzerine gelen topu alıyor ve Kovacic muazzam bir maç çıkardı arkadaşlar. İki tane yetenek puanı vermelik bir maç çıkardığımızı düşünüyorum gerçekten. Üst üste inanılmaz kurtarışlar yaptık ve 2-0 Konya deplasmana Trabzon'u yeniyor. Görüyorsunuz maçın adamı seçildi Kovacic. Gol atmadı, bir şey yapmadı ama maçın adamı seçildi arkadaşlar. Gerçekten Kovacic için de muazzam bir maç oldu. Yetenek puanlarımızı şimdi vereceğiz arkadaşlar. Hajduk Split maçı var. Hajduk Split maçından önce arkadaşlar görüyorsunuz reflekslerim şu anda 91'e çıkmış durumda. Şimdi ben kaleci pozisyonu da kaleci atlayışı, şu vuruşu ve buradan atlayışına geleceğim arkadaşlar. Topa uçma da bizim için önemli bir faktör. O yüzden bir tane şu anda vuruşuya veriyorum. Bir tane yetenek puanı oraya verdim arkadaşlar. Beceri puanı verdim. Ve Hajduk Split karşısında evimizdeyiz. Artık Hajduk Split'i geçmemiz an meselesi arkadaşlar. O yüzden maça gideceğiz. Bu maçta rahat olacağız. Rahat oynayacağız. Geçelim bakalım Hajduk Split maçına. Arkadaşlar gün geçmiyor ki penaltı rakip takım kazanmasın. Yine Rakitic sol üstte vurmuştu. Bu sefer bir sağ üst yapar mı? Bu sefer bir sağ üst yapar mı Kovacic? Rakitic'e pozisyonu vermiyor Kovacic. Penaltı kurtarışlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Livaya, Livaya, Livaya ceza sahası içinde Bazoer geldi kesti Livaya'ya. Dakika 12. 4-1'lik üstünlük sonrası Konya evinde olmanın avantajını da yaşayacak bu maçta. Arkadaşlar Konya 1-0 öne geçmiş. Yine bir penaltı, yine bir penaltı. Bu sefer nereye atlayacağız? Bu sefer de sağ alta atlayacağım. Rakitic sağ altı. Rakitic'i kurtar şutu sonrası. Dilim dönmedi. Kovacic üst üste iki tane penaltı kurtarıyor. Kovacic neler yapıyor neler. Hajduk Split'e, Rakitic'e resmen geçit vermedik arkadaşlar. Herhalde benim de kariyerimin en ilginç maçlarından bir tanesi. Arka arkaya iki tane penaltı kurtardım arkadaşlar. Ve 1-0 Konya şu anda önde. Genel avaraja baktığımızda 5-1. Gol yesek de sıkıntı olmazdı ama resmen Kovacic Avrupa'da nasıl bir kaleci olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve 90 dakika bitiyor. Skora bakıyoruz. 2-0 Konya Hajduk Split'i yendi. Güzel oldu arkadaşlar. Biz şimdi bir yetenek puanı, bir beceri puanı daha hanemize eklemiş olduk. Yine maçın adamı seçilmişiz. Yine maçın adamı seçilmişiz arkadaşlar. Yani bir kalecinin üst üste bu kadar maçta maçın adamı seçilmesi de gerçekten ilginç. Hemen şuradan kalecilik bölümünden kale vuruşuna veriyoruz.
Arkadaşlar ligde ortalık bir tık karışmış gözüküyor. Galatasaray liderliği Beşiktaş'tan almış. Fenerbahçe maç fazlasıyla şu anda iki takımın altında. Galatasaray'ın 3, Beşiktaş'ın 2 puan altında ve aşağıdan emin adımlarla gelen Konyaspor var. Beşiktaş maçındaki galibiyet bizim için çok önemli. Çünkü 4. olmamız için bu maçı yenmemiz şart arkadaşlar. Şu anda Başakşehir maç farkıyla, maç fazlasıyla üstümüzde yer alıyor. Biz de 5.yiz. Dördüncülük için çıkıyoruz maça. Zor bir maç olacak. Beşiktaş maçı. Haydi bakalım, geçiyoruz maça. Arkadaşlar çıldıracağım ya. Yemin ediyorum çıldıracağım. Yine penaltı. Bu sefer Ciro Immobile var topun gerisinde. Immobile. Immobile. Ah Kovacic. 3. penaltıyı da kurtarıyordum üst üste. Kovacic bu sefer olmadı arkadaşlar. Yani sol üste atladım. Aslında sol üste göre atladığım için kurtaramadım. Sol alta vurdu Immobile. Çok da güzel bir noktaya vurdu. Çıkartamadık arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şey yok. Yine Beşiktaş atağını görüyoruz. Ciro Immobile dünyanın kaliteli oyuncuları olarak ekrana gelmiş bulunmakta. Joao Mario kesti topu. Şimdi atak değişikliği. Beşiktaş tek başına koşuyor diyor. Yine Beşiktaş'tan tehlikeli bir pozisyon geliyor arkadaşlar. Evimizdeyiz. Bu maçta 3 puan almamız şart. Rashica döndü. Bıraktı Ciro Immobile. Immobile döndü, Rashica'ya verdi. Rashica tekrar Immobile verdi. Immobile, Immobile, Immobile vurmak istedi. Korner. Top kornere çıktı. Evet şu an bize serbest, bu arada 1-1 olmuş arkadaşlar. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş. Hafif sola, hafif şöyle sola sola geliyorum arkadaşlar. Tam böyle uygun gördüğü pozisyonda kullanmayacağım. Durmayacağım. Vurdu kaleye. Kovacic. İnanılmaz bir kurtarış. Az daha Beşiktaş frikikten gol atıyordu. Serbest vuruştan muazzam çıkardık. Şimdi Immobile. Immobile orada oyuncumuz rakibin geçmesine izin vermedi arkadaşlar. Bir serbest vuruş daha. Az önce muhteşem vurmuştu. Şimdi yine öyle bir şut gelebilir. Topun gerisinde Rashica var. Rashica. Evet ikinci oyuncu da çağrıldı. Masuaku da orada. Rashica! Bu sefer dışarıya. Vallahi çok tehlikeli ha. Yani Beşiktaş serbest vuruşlarda çok tehlikeli. Haydi arkadaşlar şu pozisyonu savuşturursak belki Konya'mız bir gol atar. Belki bir gol gelir. Rashica sağ kanattan. Rashica aman diyeyim. Arka direğe doğru. Orada Joao Mario indirdi. Masuaku. Kalede dikkatliyim. Masuaku aradan bırakabilir. Biraz hafif çıkışıyorum. Masuaku çalımla geçmeye çalıştı. Uğurcan. Güzel savunduk. Güzel savunduk. 1-1 Beşiktaş hücumu diyor. Abi bu yine çok tehlikeli pozisyon. Yine çok tehlikeli pozisyon. Kaledeyiz. Immobile. Immobile vurdu. Defansımız kesti.
Beşiktaş için serbest vuruş. Ya illa Beşiktaş'a bir tane serbest vuruş da... Yok, uzakmış bu sefer arkadaşlar. Bu sefer uzakmış. 1-1 maç. Dakika 90. Ceza sahası önüne doğru bir orta gelecek muhtemelen derken pasla başladı. Son atak. Svensson. Yememem lazım. Bu dakikada gol yersem çok üzülürüm arkadaşlar. Ama genelde korktuğum başıma gelir. Al Musrati. Çeviriyor topu. Zaman aşırı yavaş ilerliyor arkadaşlar. Bak 89-20 saniye. Bildiğin 90 dakika oynanıyormuş gibi ilerliyor maç derken süre bitti ve skora baktığımızda değişiklik var mı? 1-1 arkadaşlar. Beşiktaş karşısında 1 puan aldık. Yani aslında ikinci sırada olan bir takımdan 1 puan almak hiç de fena değil arkadaşlar. Bizi liderlik yarışına doğru biraz daha yakınlaştırdı ama 3 puan alsaydık tabii ki daha çok umutlarımız olacaktı arkadaşlar. Gol yediğimiz için maçta beceri puanı veremiyoruz. Göztepe maçına ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda ligdeki sıralamaya baktığımızda Konya hala maç eksiği var bazı takımlardan ve 51 puanla 5. sırada, Başakşehir'le aramızda 3 puanlık bir fark olduğunu görüyoruz. Liderle aramızdaki 11 puanlık farkı da 9'a indirdik. Arkadaşlar formalar yine çorba gibi olmuş, salata gibi olmuş, ortalık karışmış, birbirine girmiş. Yine karşı kameradaydık. Göztepe'nin hücumunu izlemiştik. Dakika 54. Bu sefer yine bir Göztepe hata var. Formalara ben artık arkadaşlar hızlı girip çıkayım diye maçlara bakmadan giriyorum. O da şu an gerçekten seçemiyorum. Oyuncuların biraz sırtı dönük olduğunda forma numarası kırmızı olduğu için biraz ayırt edebiliyorum ama bayağı şu anda Allah'a emanet bir şekilde oynuyoruz oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım Göztepe top çeviriyor. Masuki bayağı top çevirdiler arkadaşlar. Bu pozisyonu uzun uzadıya izletecekler sanırım bize. Palmer. Konya'nın hala gol atmaması da kötü bir şey. İnşallah gol yemeyiz. Palmer. Palmer çekti topu. Doğan. Kimin nereye ne pas vereceğini bilmiyorum arkadaşlar. Şu an oto pozisyondayım. Kalede görüyorsunuz yeşil alanın içinde sürekli duruyorum. Sitya dünyanın oyunu diyor. Cilerme arkadaşlar. Cilerme güzel bir oyuncu ama böyle dünya klası bir oyuncuymuş gibi vermesi de garibime gitti gerçekten oyunun. Ama Konya'ya çok fazla şey kattı gerçekten Cilerme arkadaşlar. Hem Real'de hem de şu anda oyunda bu sezonda diyebiliriz yani. Arkadaşlar Göztepe'ye deplasmanda bir tane gol atmışız. Ne ara attıysak artık. Ve yendik. Yani kaleye bir tane şut bile gelmedi. Kalemize bir şut bile görmedik. Göztepe bu maçı kötü oynadı diyebiliriz arkadaşlar. Ve şu an puan durumunda hala 5. sıradayız. Önümüzde evimizde Kasımpaşa maçı var. Gol yemediğim için beceri puanı vereceğim. Hemen kalecilik bölümüne geldim yine. Ve buradan artık kaleci atlayışına bir yetenek puanı daha verdim. Topa uçma şu anda 87'ye çıkmış durum. Pardon, verirsem o şekilde. Yok, yok. Gerçi verirsem değilmiş arkadaşlar. Evet. Verirsem artı 4 daha alacak. 91'e çıkacak arkadaşlar. Şu anda biz ne yaptık? 87 yaptık arkadaşlar. 87 yaptık. Gayet güzel. Oyuncumuz da gelişiyor.
Gayet iyi bir konuma gelecek kalecimiz. Yani şu an beceri puanlarının hepsini versem zaten herhalde 90-91'lik 92'lik falan bir kaleci olacağız arkadaşlar. Bu kadar hızlı gelişmek de biraz garibime gidiyor gerçekten FIFA'da. Biraz daha gerçekçi yapsalar olur. Ama biz de artık bu şekilde bir arkadaşlar şey bulmuş olduk. Yol bulmuş olduk. Bu şekilde oynuyoruz bakalım. Hemen iptal, aman az daha sonuca geçiyordum. Kovacic olarak oyna, Kasımpaşa maçına doğru geç. Sol kanattan geliyor Kasımpaşa. Ceza sahası içindeyim. Dikkatliyim. Kafa vuruşu Kovacic. Ters eliyle. Çok güzel çıkardı Kovacic. Şu anda durum 2-0 arkadaşlar. Konya 2 gol de atmış. Ya ben Konya'nın artık gol atacağından şüpheli değilim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kimya yakaladı takım ve gayet güzel oynuyor. Gelene geçene de atıyor arkadaşlar ama tabii ki yani bir 3 büyükler klasmanda olamadığımız için 3 büyükler maçlarından puan çıkartamıyoruz ne yazık ki ama bir Anadolu takımına göre gayet iyi yani. İlk 5 sırada Konya için hayal değil. Arkadaşlar gerçekten Kovacic'in geliştiğini inanılmaz hissediyorum. Muhteşem bir kurtarış yaptı yine Kovacic. Ve Konya bu maçtan da galibiyetle ayrılıyor. Kasımpaşa'yı da 3-0 yeniyoruz. Bir gol daha geldi arkadaşlar. Bu maçta da çok önemli, çok güzel kurtarışlarımız var. Maçın adamı ödülünü artık 3 golü kim attıysa o aldı arkadaşlar. Zaten bu maçtan beklemiyorum ama bizim için önemli olan beceri puanıydı burada. Ve kalecilik bölümünden arkadaşlar kaleci atlayışını 91 yaptık. Bir sonraki yükselteceğimiz şey, bakıyorum şuradan, kaleci top kontrolü, kaleci pozisyon. Evet arkadaşlar, kaleci atlayışının altından devam edeceğiz. Kaleci pozisyon almayı geliştireceğiz ki daha hızlı pozisyon alsın. Daha hızlı pozisyon geçişleri sağlayalım. O yüzden kaleci atlayışı bölümünden devam edeceğiz. Şimdi yine Avrupa maçı var. Widzew Łódź diye bir takım geldi arkadaşlar. Konferans liginde karşımıza ve çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finalde kimlerin kimlerle eşleştiğini siz de merak ediyorsunuz biliyorum. O yüzden bakacağız. Çeyrek finalde görüntü bu şekilde. Chelsea Vitoria, Konya Widzew Łódź. Güzel bir arkadaşlar şey çekmişiz. Kura çekmişiz. Kopenhag'la Real Betis ve Fiorentina ile Hearts oynayacak arkadaşlar. Hearts oynayacak. Bizim acaba şeylerden, evet, Kopenhag Başakşehir yenilmiş. Bizim kim arkadaşlar hani temsilcilerimize kim var diye baktım. Başakşehir Kopenhag bir önceki turda yenilmiş. Neyse maça geçelim bakalım. Konferans liginde Konya ne yapacak? Kalecimiz Kovacic de 85 reytinge kadar yükseldi abi. Gerçekten güzel bir istatistik diyebiliriz. Güzel bir reyting değeri. Ve artık maça geçiyoruz. Önemli bir maç. Avrupa maçı. Kovacic kalede. Başarılar Konyaspor.
Arkadaşlar 28 dakika 1-0 öne geçtik ama yine bir penaltı pozisyonu. Sağa çok baktı. Sağ alta atlayacağım. Sağ alta atlayacağım derken adam bana herhalde panenka attı arkadaşlar. Bu videodaki 5. penaltı kazanışı falan yani rakibin Konya'dan. Ya bizim bu takımın gerçekten şu penaltı yapma durumunu bir önlememiz lazım arkadaşlar ya. Çok mu agresif oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Pavlovski. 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 Ya hayır ya. Vallahi atladım arkadaşlar. Sağıma tahmin ettim, atladım ama çok yakın mesafe. Yani engelleyemedim arkadaşlar. Şuna bak nasıl seviniyorlar. Ya biliyorsunuz arkadaşlar, Courtois gibi kaleciler bile bu kadar yakın mesafeden bu golleri yiyor yani. Yapacak bir şey yok. Ne yazık ki Widzew Łódź'sa 2-1 kaybettik arkadaşlar ilk maçımızda. Olsun, can sıkmaya gerek yok. İkinci maç var arkadaşlar. İkinci maçı da göreceğiz. Neler yapacağız bakacağız. Önümüzde Galatasaray maçı var. Yine zorlu bir maçla karşı karşıyayız. Deplasmanda oynayacağız Galatasaray'a karşı. Lige baktığımızda şu an Galatasaray ligde ikinci sırada gözüküyor. Birinciliğe yine Beşiktaş'ın yerleştiğini görüyoruz. Şu an Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkı 6. Lider Beşiktaş'la yine 11'e çıkmış durumda. Maç fazlasıyla Başakşehir arkamızda arkadaşlar. Bu da bizim için güzel bir haber. Bizim rahat etmemizi sağlayacak bir haber. Az önceki maçta keşke bir gol yemeyip kazansaydık şu maçı. Şurada bir beceri puanı daha verirdik. Neyse, hemen vakit kaybetmeden Galatasaray maçına, Galatasaray deplasmanına geçelim. Gündüz vakti oynanan bir maç. Galatasaray Lino'yu transfer etmiş arkadaşlar. Devre arasında gördüğünüz kadarıyla içeriye Osimhen'e doğru. <laughs> Kaleci Kovacic. Osimhen'in kafa vuruşunu çıkarmayı başarıyor Kovacic. Dries Mertens. Mertens bıraktı. Yunus Akgün. Yunus. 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 Sola vuracak zannettim. Sağ vurdu. 64. dakika, durum 1-1 oldu. Yani kalede Muslera böyle seviniyor arkadaşlar. Kaleci Muslera daha doğrusu. 1-1 mi bitti? İnanamıyorum ya. Arkadaşlar Yunus Akgün durdurdu, golünü attı. Real'de de son zamanlarda skor katkısıyla biliniyor. Ben sola vuracak zannettim. Sola çektim, sağa vurdu arkadaşlar. Kaleciliğin de zor yanı bu. Nereye nasıl vuracağını tahmin edemiyorsunuz arkadaşlar. Konya birinci golden sonra tıkandı. Gol atamadı. Ve ne yazık ki beraberlik golünü yedi. Arkadaşlar büyük gün geldi. Widzew Łódź'la çeyrek finaldeyiz ve rövanş maçındayız. Bir önceki maç 2-1 Konyaspor'un mağlubiyetiyle sonuçlandı. Ne yazık ki arkadaşlar, ne yazık ki üzülerek söylüyorum bunu. Ama bu maçta kalemizde canımızı, dişimizi canımıza, onu buna, bunu ona takacağız. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Widzew Łódź. Şimdi kontratak fırsatı Widzew Łódź için. Konya'nın gol atması lazım. Tamam, benim gol yememem gerekiyor ama kalede biraz rahat olmam için gol atması lazım arkadaşlar. Çok gerginim. İleriye doğru bir top. Bazoer. Güzel kesti. Geldi mi gol? Gelmemiş. Hala gelmemiş. Dakika 47. Serbest vuruş Widzew Łódź için.
Kale dikkatliyim. Ceza sahasında muhtemel bir orta geleceğini tahmin ediyorum. Geldi o orta. Geldi orta. Allah bismillah arkadaşlar. Yan toplar benim için çok sıkıntılı. Dakika 49 hala gol yok. Konya ne yapıyorsun Konya? Hala gol yok. Şimdi geliyor Vissevlos. Diliberto. Diliberto. Rondic. Rondic. Aradan bırakmasın. Rondic. Çekti topu, verdi aradan. Verdi Diliberto offside. Oh şükürler olsun. Aha Konya gol atmış. Konya gol atmış, durum 2-2. Haydi. Haydi arkadaşlar. Kalede dikkatliyim. Fran Alvarez verdi pasını. Orada güzel kesti defansımız. Ne oldu lan? Bitti. Arkadaşlar bitti. Konya üzülüyor mu? Ya gol yemiş olamayız ya. Arkadaşlar 1-1 bitmiş. Ne yazık ki. Önceki maç 2-1 yenilmiştik. İkinci golü atamamışız. Maç bitmiş. Yani gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. Bir anda tak diye bitti. <laughs> Yani Avrupa <laughs> maceramız, serüvenimiz ama çeyrek final Konya için yine de iyiydi bence arkadaşlar. Chelsea çıkmış. Real Betis ve Fiorentina bir üst tura çıkan isimlerden arkadaşlar. Ama Wissev Lors kim abi? Yani gerçekten üzüldüm arkadaşlar. Wissev Lors kim? Beni bu durum gerçekten üzdü. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda biraz böyle duygusal veda etmiş olduk. Avrupa'dan elendik ama ligdeki yarışımız devam ediyor arkadaşlar Konyaspor'la. Görüyorsunuz Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'nin ardından Konyaspor 4. sırada. Acaba ilk 3'e Konya girebilecek mi? Hatta ilk 2'ye girebilecek mi arkadaşlar? Hiçbir şey imkansız değil ligimizde biliyorsunuz. O yüzden bunun yarışı için devam edeceğiz arkadaşlar Konya'yla. Ve aynı zamanda kupa, bizim kupa maceramız da devam ediyor diye biliyorum arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'la yarı finaldeyiz. Belki oradan da bir kupa alabiliriz. Umudumuz bu yönde. Başka arkadaşlar FIFA kaleci kariyerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.